İyi akşamlar Bilal Bey.
İyi akşamlar Yeter Hanım. Bir bahçe düzenlemesi işimiz vardı bizim. Onu görüşmek için gelmiştik sizinle.
Şöyle oturun.
Hemen tabii.
Oo. Koltuğa bak ya. Oo. Çok rahat ha. Şşş. Taytı bu. Bak bak Bilal Bey. Enfes bir kumaş ha.
Tamam, ne yükseldin usta? Tamam. Aa. Dur ya. Yeter Hanım, sizi rahatsız ettik. Bahçe düzenlemesini yapacak olan ustamız Fikri Usta, Fikri Tarhanacı. Efendim, üç farklı konseptimiz var. Siz birine karar verin, birini seçin. Onlardan birini imzalayın, biz de işi hızlandıralım.
Hepsine bakacağım.
Lütfen.
Hepsini inceleyeceğim.
Tabii.
Ama önce izin verirseniz oğlum tuvaletini bitirdi mi diye bir gidip bakmak istiyorum.
Allah bağışlasın. Benim de bir yeğenim var. 13 aylık, sürekli altını ben temizliyorum. Sizinki kaç aylık?
156. 156 aylık. 13 yaşında.
13 yaşında çocuğun tuvaletini mi temizliyorsunuz ya?
Tamam ya usta, sen ne kadar meraklı oldun ya bu ara. Eşeliyorsun eşi bir dur. Efendim, ana için çocuk her zaman çocuk. Bakın ben hala anamla televizyon izlerken meyve soyup bana yedirmeye çalışıyor işte. Çocuğuyuz onun, ne yapacaksın?
Bitti mi?
Bitti efendim.
Geliyorum oğlum.
Ha çocuk mu? Lafım bitti.
İzninizle.
Tabii efendim, ne demek?
Şimdi bu yukarı çıktı, 13 yaşında çocuk var. Sifonu mu çekecek anlamadım ki ben.
Sana ne ya usta, sana ne Allah aşkına?
Hayır koca çocuk ama ya.
Ya sen ne yapacaksın? Köstebek gibi eşeliyorsun olayı. Bir dur, sakin ol.
Ya sana normal mi geliyor?
Bana normal geliyor kadının çocuğu. Kadını kocası terk etti. Anladın mı? O yüzden çocuğuna biraz fazla düşkün. Adam daha genç bir kadınla evlendi. Bir de çocuk yaptı. Allah'tan adam çocuğunu, karısını aldı, Amerika'ya gitti de biraz rahatladılar ya.
Ya Bilal Bey, İstanbul'dan çağırdım buraya geldim, site işledin, büyük işledin. Ya yine beni dizi gibi bir ortamın içine soktun ya.
Ya biraz büyük düşün. Allah aşkına biraz büyük düşün usta. Hiç sormuyorsun Bilal Bey, Bilal Bey sen geldin de buraya. 3 ay içinde nasıl bu kocaman siteye yönetici oldun? Hiç sordun mu?
Ben sordum.
Hadi bir sor.
Hadi 3 ay içinde bu kocaman siteye nasıl yönetici oldun merak ediyorum.
Ha, ha bu dilimle. Ha bu dilimle oğlum, ha bu dilimle. Benim vizyonum ve senin usta olarak misyonun birleşince ortaya harika bir eser çıkaracağız. Bütün Tekirdağ'ı baştan yapacağız.
Tekirdağ'ın haberi var mı acaba bundan?
Aman! Çıkar şu at gözlüklerini artık ya. Yaslan arkana, benim tadıma var be dostum. Tadımı çıkar ya benim.
Ya ben senin ne biçim konuşuyorsun Bilal Bey ya?
Ya dostum peyzaj olarak diyorum. Benim vizyonum olarak diyorum ya. Benim tadıma bak. Bir bakasın da var ama şimdi. <laughs> Neyse bak. Öyle bir peyzaj yapacağız ki. Öyle bir peyzaj yapacağız ki herkes çıldıracak. Ama önümüzdeki tek engel şu imza. Bu imzayı da attı mı kadın, biz yarın büyük eserimize başlıyoruz dostum.
Oğlum, misafirlerimize merhaba desene.
Merhaba.
Merhaba canım.
Merhaba.
Anne, ben çok acıktım. Hamburgerini yaptın mı? Hazır mı?
Hazır yavrum. Burada.
Gerçekten hazırmış yani. Hazır hamburger.
Bilal Bey, siz site yöneticiliğine seçildiğinizde aslında sizden çok fazla umudum yoktu. Ama projenizi gördükten sonra sizden etkilendim.
<laughs> Yeter hanım. Ha. Ummadık taş baş yararmış. Ah!
Lan!
Ah! Ah, kafam yarıldı!
Gerçekten... Bak gerçekten ummadık taş başını yardı Bilal Bey.
Ah! <laughs> Yarıldı ya!
Ah! Not da var burada, kağıda sarmışlar.
Ne diyor?
Sana artık rahat uyku yok yeter.
Anne.
Oğlum!
Anne.
Oğlum iyi misin? Oğlum! Oğlum!
Yeter hanım. Benim kafam yarıldı ya.
Oğlum!
Oğlunuzun değil.
Yok yok yarılmamış.
Emin misin?
Merak etme. Zaten yarılsa koltuk batardı. İyi ki yarılmadı ya, bu tay tüyü çıkmaz bundan şimdi kan lekesi.
Oğlum ne taytuymuş ya. Ne taytuyu? Vallahi yolacağım şimdi hepsini ha.
Bilal Bey, kafanıza bakabilir miyim?
Lütfen bakın.
Yarılmış.
Yarılmış ya. <laughs> Allah ben ne yapacağım şimdi?
Merak etmeyin. Biraz buz koyalım.
Oyun bakayım. Of.
Bilal Bey, lütfen fazla hareket etmemeye çalışın. Kendinize dikkat edin. Eğer herhangi bir komplikasyon olursa beraber hastaneye gideriz. Olur mu?
Yok yok, hastaneye gitmeyelim. Hastaneye gerek yok. 3 aydır sigortam yatmıyor zaten. Şimdi hiç gerek yok ya. Yeter Hanım, sizin bir düşmanınız falan mı var acaba? Çünkü burada bir tehdit mesajı da var.
Hiç bana cevap vermiyor kadın. 50 tane soru sordum. Bir tanesine cevap vermedi ya.
Baba. Baba.
Oğlum.
Baba. Baba çok korktum.
Oğlum. İyi misin oğlum?
Taş attılar. Cam kırıldı. İçeri soğuk girdi. Çok korkuyorum baba.
Ulan taş bizim kafamıza geldi. İlgiyi çocuk görüyor ya.
Site yöneticisi Bilal Bey.
Evet.
Hayırdır bu saatte dul bir kadının evinde?
Bir kadının evinde. Ne yapıyorsun sen burada?
Buradan geçiyordum. Oğlumun korkmuş olacağını hissettim ve geldim.
Yo. Seni ben aradım ya baban geldi diye.
Oğlum!
Baba.
Oğlum!
Baba.
Canım oğlum. Oğlum burası soğuk. Git üstüne bir şey giyin.
Tamam baba.
Ah. Kafam ya, of.
Yeter. Bakıyorum evi hiç değiştirmemişsin. Her şey tıpkı beraberliğimizdeki gibi ha. Kapı aynı yerde duruyor. Kolonların yerini de değiştirmemişsin.
Ya insan zaten evinin kolonunu, kapısını niye değiştirsin durduk yere canım?
Unutmadın beni değil mi? Hala aklındayım, itiraf et.
Ya beyefendi şu elma ağzınızdayken konuşmasanız mı acaba? Hayır, elmanın yarısı ağzıma girdi ya.
Yarısı da bende zaten.
Bilal Bey,
Evet.
bu kim?
Allah Allah.
Yoksa Yeter'le tanıştırmak için mi getirdim bu adamı?
Sana ne? Belki tanışıp hayatıma bundan sonra devam edeceğim insan. Sana ne?
Allah Allah, Bilal Bey ne oluyor ya? Yine burada da bir talep görüyorum. Niye sürekli sen beni ilgi odağı olduğum yerlere getiriyorsun ya? Hayır, öyle bir al benim de yok ki.
Ya Allah aşkına bir yükselme sen de bir dur ustacığım ne olursun ya. Efendim, Fikri Usta bizim peyzajı yapacak olan ustamızdır. Anladınız mı? Şu elmayı yemeyi kesin lütfen. Yeter Hanım. Siz de bir polisi arayın isterseniz. Biz de kalkalım Fikri Usta. Ay başım döndü.
Bilal Bey,
Başım mı döndü benim?
polisi arayamam.
Niye?
Oğlum şu an oldukça hassas bir dönemden geçiyor. Hem sizin de gitmeniz şu an doğru olmaz. Bir iç kanama falan olmasın dedim ya. Lütfen şu buzu verin de değiştireyim.
Ulan şimdi ölmeyek durduk yere. He?
Demek ustasın ha? Eğer bu Tekirdağ'da iş yapmak istiyorsan bu kadından uzak duracaksın. Yoksa seni bitiririm.
Beyefendi sen önce ağzındaki elmayı bitir. Ben İstanbul'da ustayım ayrıca.
Seni orada da bulurum.
Bilal beni tanır. <clears throat> 2 sene önce Amerika'ya gittim ve oradan dünya çapında bir mimar olarak döndüm.
Hakikat ya. Bu okul 4 senelik değil mi arkadaş? Sen 2 senede nasıl mezun oldun da orada hatırı sayılır bir mimar oldun ben anlamıyorum. Öyle değil mi? Burada 2+1 daireleri yapamadın, sen iflas ettin gittin oraya. 2 senede nasıl o kadar meşhur oldun ya? Köküne gram mı girmiş mimarların Amerika'da?
Sana da kinlendim.
Hı?
Seni de bitireceğim.
Tamam tamam bitirme ya. Benimle ne alakası var? <clears throat> Çünkü adam manyak, taktı mı takıyor. Bak bak hareketlere bak Allah aşkına.
Bilal Bey, şu buzu koyalım. Diğeri erimişti.
Evet. <laughs> Artık aramızdaki buzlar da eridiğine göre <laughs> şu sözleşmeyi imzalasanız da biz kalksak. Kafam da iyi. Bakın daha iyi durumda. Hiç cevap vermiyor ya. Duvarla konuşuyorum sanki.
Hayati! Ne oluyor burada? Eski karının evinde ne arıyorsun gecenin bu saatinde?
Merak etme hayatım. Oğlum biraz korkmuş. Babası olarak onun yanında oldum.
Tamam o zaman. Ne o yeter? Kocam gecenin bu saatinde eski karısının evine geldi diye ona kıskanıp kızacağımı mı sandın? Çok basitsin.
Seni o kadar iyi anlıyorum ki. Kocan at gibi gitti, it gibi geri geldi.
Üf, fena koydu lafı ha. Duydun mu lan? <laughs> Oh. Ulan kadının beyinciğine tokat attı. Ulan yine hiç tepki yok. Aynı.
Kızım, ne arıyorsun sen burada?
Burcu, en ufak bir olay istemiyorum.
Sus. Bak cizleme yapmam sana, sus şu anda.
Cizleme yok mu? Kahretsin.
Kızım, ne işin var senin burada?
Anne, bu kadın evli adama çiçek yaptırıp getirmiş. Hem de böyle beyaz güller yaptırmış.
Terbiyesiz kadın.
Öf, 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 öf. Olaylar iyice karıştı usta. Sen git evli adamdan çocuk yap. Ondan sonra da ne bileyim kadına çiçek yaptırmış diye gel cazla. Olacak şey mi?
Görüyor musun? Benim yavrumun yuvasını yıkacak. Evli kadınsın. Ne oluyor sana ya?
Bu kadın çok çirkef ha.
Bunu biliyor musun? Çok kötü.
Korkma anne. Yuvamızı yıkamayacak. Geçen de geldi bana. Hayati'ye dikkat et. Beni takip ediyor dedi. Bir de Hayati'nin ikinci bir telefonu var dedi. İnanmadım. Hemen Hayati'nin ofisine gittim koşarak. Her yere baktım. Bütün dolapları aradım ve Hayati'nin ikinci telefonunu buldum. İçinde de Yeter'in resimleri vardı anne.
Yakalamış adamı işte.
Çocuğunun iyiliği için eski karısını gizli gizli izlettiren altın kalpli bir babaya iftira atmaya utanmıyor musun?
Oo. Adam kadının bagını bulmuş lan. Hiçbir şekilde suçlu çıkmıyor. <laughs> Müthiş bu.
O kadar haklısın ki. Evlendin ama hala ikinci kadınsın.
Vurdu gol oldu bak.
<laughs> Baba nasıl? Loading bak, yüklüyor şu an. <laughs> Ya usta, bu müzik sesi senin telefondan mı geliyor?
Ula ula ula. Açık kalmış galiba.
Kafam şişti, kapat şunu ya. Oh! Oo, kadını Allah'ına kavuşturdu ama hiç tepki yok bu. Artık normal değil bence, bu tuhaf bir şey ya.
Canım. Ne yapıyorsunuz lan siz?
He?
Çekirdek yiyip bizi mi izliyorsunuz lan?
Yok yok, benim biraz şekerim düştü, kafama taş geldi ya. Fikri Usta da dedi azıcık çekirdek ye dedi, kendine gelirsin dedi, kan şekerin çıkar dedi.
Baba, ben hala çok korkuyorum baba. Bugün bizde kalır mısın? Annemle aynı yatakta aranızda yatmak istiyorum baba.
Oğlum, tabii ki kalırım.
Hayati, bu geceyi eski karınla aynı yatakta mı geçireceksin?
Merak etme aşkım. Oğlum korkmasın diye sadece. Onun için.
Tamam o zaman.
<laughs> Allah Allah, bu tuhaf değil mi ya?
Ne o Yeter? Kocam geceyi seninle aynı yatakta geçirecek diye onu kıskanıp kızacağımı mı sandın? Çok basit.
Hayır şimdi bir de eski yatak ya. Bir sürü yaşanmışlık var. Başka yatak olsa sıkıntı yok. Bu koltuk var lan. Bu boş da ne güzel bu. Biz kalkarız. Değil mi bu? Taytüyü sonuçta.
Ulan ne taytüymüş ya. Yetti artık taytüyü, taytüyü, taytüyü. Yeter. Söylemesi de zor taytüyü.
Sadece oğlum istediği için bir geceliğine izin vereceğim. Sonuçta oğlum çok hassas biri.
Ama yani Yeter Hanım siz de. Ama neyse ne ya, bize ne. Efendim biz aile ilişkilerinizin ortasında kalmayalım. Artık kalkalım biz, hadi. Sözleşmeyi imzalarsınız siz.
Bilal Bey, şu anda gidemezsiniz. Ayağa kalkmanız bile sizin için iyi değil. Yukarıdan bir merhem getireceğim kafanız için. Sonra durumunuz nasıl diye bir bakalım, olur mu?
Olur.
Ben de bu arada bir tuvalete gideceğim.
Ha, ha. Kesin tuvalete gidiyor. Anladın değil mi?
Kızım, ne işin var hala senin burada? He? Ne işin var burada senin?
Ne yapayım anne, ne yapayım?
Kızım, kendine gel. Görmüyor musun? Hayati onun peşinden yukarı çıktı. Nereye gidiyor bunlar? Nereye gidiyorlar? He? Yukarıda yalnız kalacaklar. Ne yapacaklar yukarıda yalnız?
Burcu, olay çıksın istemiyorum.
Tecrübeli ya, nasıl anladı hemen görüyor musun?
Anne.
İbrahim Bey, çok özür dilerim. Merhabalar efendim. <laughs> Ben bu sitenin yöneticisi Bilal Koçyiğit. Sizi inşaatlarınızdan çok yakinen tanıyorum efendim. Fikri Usta, İbrahim Bey Tekirdağ'ın en meşhur müteahhitlerindendir.
Olay çıksın istemiyorum Bilal Bey.
Ne gibi efendim?
Bu gece tek bir olay çıksın istemiyorum.
Evet. Evet. Ulan bu adamın başına gelenler Ali Rıza Bey'in başına gelmedi yemin ediyorum. Yazık kafa gitmiş ya.
Bu arada ben bir şeyi düzeltmek istiyorum.
Tabii ki.
Eşim yalnızca Tekirdağ'ın değil, bütün Türkiye'nin en önemli müteahhitidir.
Burcu, lütfen.
Tamam.
Bu gece daha fazla olay çıksın istemiyorum.
Ya bu adamın başka repliği yok mu ya? Vallahi dizi olsa bunu ezberlemek çok kolay olurdu ha. Olay çıksın istemiyorum. Ben bile ezberledim.
Oğlum adam duyacak, yanımda adam duyacak.
Neden? Neden? Neden Hayati, neden? Neden yatak odasında eski karını öpmeye çalışıyordun?
Oo, bu sefer yakalamış. Kesinlikle affetmez.
Hayatım, eski karım da olsa nihayetinde çocuğumun annesi. Onun gelecekte hayatında kötü bir iz bırakmak istemedim. Merak etme.
Tamam o zaman.
<laughs> Nasıl ya? Nasıl ya?
Kızım, kızım sen ne yapıyorsun hala burada ya? He? Kızım ben sana ne dedim? Kocanı elinde tutacaksın, elinde.
Burcu, lütfen.
Olay çıksın istemiyorsun değil mi?
Evet.
Anne, babam seni öpmek istedi ve sen izin vermedin. Ama neden anne? Neden?
Oğlum, biz babanla ayrıldık.
Biliyorum. Baba, baba.
Ay, çok kötü ağlıyor bu çocuk. Oğlum bir saniye. Şş, tamam az geri dur. Bunu da babası mı emzirmiş? Nedir bu babaş? Oğlum çekil bakayım. Az geride dur.
Oğlum, oğlum, oğlum tamam, tamam oğlum. Bir kerecik de olsa sana söz veriyorum, izin vereceğim.
Sonuçta oğlum çok hassas bir dönemden geçiyor.
Ulan nasıl bir hassas dönemmiş bu, yeter ya. Biz bu çarpık aile ilişkilerinin artık yanında kalmak istemiyoruz. Sıkıldık bu işten. Biz yarın geliriz konuşuruz o şey işini, sözleşme işini. Hadi usta gidelim.
Hadi gidelim o zaman.
Ah. Arkadaşlar bu... Herkes bunu görüyor mu? Böyle bir şey var şu an burada. Maskeli. Adam var. Kim? Bunu mu diyor?
Hayati Bey, hangisini kaçırıyorduk?
Bunu galiba oğlum. Bunu diyor sanırım. Bu değil mi? Bu. Buymuş. Benim dedi bu dedi. Ah! Ulan ne yapıyorsun? Allah kahretmesin. Ulan adam sana oradan işaret ediyor. Adam sana işaret ediyor. Aa, bu diyor, sen görmüyor musun beni kaçıracaksın ya? Yeter artık. Ne pis bir ilişki yumağısınız siz arkadaş ya. Ne kadar pissiniz. Biriniz mimar olmuşsunuz, biriniz doktor olmuşsunuz. Bir artık düşün birbirinizin yakasından ya. Bir huzur verin birbirinize. Yeter hanım. Sen de bir kendine gel ne olursun. Kadın böyle tokat duruyor, öyle duruyorsun ya. Hareket azıcık, enerji. Hadi. Ya sen? Ya azıcık akıl, azıcık fikir, azıcık dimağa be kızım. Azıcık ya. Görmüyor musun adam neler yapıyor? Yarın bir gün bu kadından bir çocuk daha yapsa, ben çocuğuma kardeş yapmak istedim, o yüzden yaptım dese, tamam mı diyeceksin? Bak gitmiş bir tane adam tutmuş, kadını kaçırtacak bu ya. Manyak ya bu herif.
Bilal amca, ben hala çok korkuyorum. Bugün seninle kalayım mı?
Kalma lan bende. Koca adam olmuşsun oğlum, sen de bir kendine gel ya. Korkuyorum sen de. Ağlama bak, çok kötü ağlıyorsun. Korkuyorum sen de kalayım, korkuyorum ben de kal. Oğlum boyun beni geçmiş artık, koca adam olmuşsun. Az kalıbının adamı ol. Otur evinde ananı şu psikopatlardan koru ya.
Ay ne bağırıyorsun sen de ya bize?
Burcu, Allah aşkına olay çıkmasın.
Olay çıksın lan. Olay çıksın oğlum artık ya. Olay çıkmasın, olay çıkmasın. Adam tuttuğunu öpüyor, daha ne olay çıkacak? Korkumuzda tuvalete gidemedik peşimizden gelir diye bu manyak. Hayret bir şey. Hele sen. Sen yok musun? Dedikodu tanrıçası dev insan seni. Sen var ya fit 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 veriyorsun fitneyi bunlara. Çocuklar gözlerinin önünü göremiyor. Doğruyu yanlışı ayırt edemiyor. Manyaklar! Sapık aile! Hadi gidelim Fikri Usta buradan.
Gidelim, konuşalım.
Gebertirim seni ha! Fikri Usta yürü.
Sen kötü kaşlı. Sen bu güzelim koltuğu hak etmiyorsun. Bu tüyü koltuğu sen hak etmiyorsun.
Bu mu lan? Bu mu oğlum senin takıldığın mesele? Taytüyü koltuk mu lan? Ben burada delikanlı gibi son lafımı söylemişim aslanlar gibi. Çıkacağım şuradan, herkes arkamdan bakacak. Senin derdi koltuk mu ya? Ne koltuk sevdasıymış lan bu?
Bilal Bey, olay çıksın istemiyorum.
Allah kahretmesin seni be.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.